Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Rocket League oynuyoruz ama kendime yaptığım görevleri yapmak zorundayım. Bir kenara o görevleri şimdi yazarım. Ee, şuradan. Evet arkadaşlar, şu an e, ekran üzerinde görevler yazıyor. Şimdi göstereyim. Sadece geri gitmek. Tüm maç boyunca yalnızca geri viteste oynayın. Roket olmadan Rocket League. Boost kullanmadan kazanmaya çalışın. En komik Rumble mod anları. Sadece Rumble oynayıp komik veya epik hareketleri deneyin. Arkadaşlar büyük ihtimalle şu Rumble olmayacak ama merak etmeyin. Benim bir sürü daha şeyim var. Bu videoda o görevleri yapmaya çalışacağız. Ee, şunu sil yazıyı. Bu arada şu açılmamış. Neyse açtım. Bu arada Tofaş'ım da güzel ha. <laughs> Neyse. Ee, böyle yaptım. Sizin verdiğiniz görevleri de yapmaya çalışacağım. Birinci görev geri geri gitmek. Geri geri oyunu bitirmek. Yani maçı bitirmek. Burada şu an Rumble yok. Ee, o yüzden farklı şeyler oynayacağım. Mesela Free for All. Ben bunu yapamıyorum. Bu çok zor. O yüzden Speed Demon olur ya da Split Shot Hit Secret Doubles olur ama bu, ben bunu da sevmiyorum. O yüzden Speed Demon'da yapacağız. Ee, ilk önce standartı yapalım. Şöyle bir başlayalım. Running dedi hemen zaten. Bu arada saat sabahın onu. on bire geliyor. Neyse. Bu saatlerde video çekiyorum sizin için. Daha yeni uyandım. Video çekiyorum. Sizin sırf güzel videolar e, izlemeniz için. O yüzden bir like'ınızı alırım, bir abonenizi alırım. Ama tabii atmayabilirsiniz ya. E, ben öyle her YouTuber gibi şey yapmam. Sizi kısıtlamam böyle. Atın atın diye yalvarmam. Bu arada gol de attım. O yüzden isterseniz atın, isterseniz atmayın. Aa, bence atın. Çünkü kanalı büyütmeye çalışıyorum. Büyüttükçe de canlı yayın yapacağım. Canlı yayından sonra da abonemi falan bayağı arttıracağım. Çünkü canlı yayında harbiden e, şey güzel bana kazandırıyor. İkinci golü de attık. <laughs> Neyse. on saniye sürmüş arada. Çok güzel gol attım ya. Neyse. Ee, uzun bir süre kamera kullanmayacağım. Böyle bir YouTuber olana kadar tamamıyla. O zamana kadar bayağı bir izleyici kapmaya çalışacağım. Almaya çalışacağım. Aa, karşıdaki adam save yaptı. Neyse sorun yok. Zaten birinci bölüm iki golle.
Hop. Ben geri git. Geri git, geri git. Geri git, geri git. Geri git. Geri git. W'yu kullanmak yok arkadaşlar. Şu an ama şey yapabilirim. Ee, buz kullanabilirim çünkü ikinci maçta buz kullanmadan yapacağım. Hop şuradan alalım. Şöyle. Ee, top burada. Hayır. Oynamak bayağı bir zor böyle. Yani boost basabilirim. Yani geri giderken boost basarsam ileri gider. O yüzden boost basabilirim. Ne derim ben? Ben arkadaşlar Türkçe'ye de konuşmayı unuttum. O yüzden ee, neyse. Bak neyi kullanmadım. Eyse derim. <laughs> Ya böyle şey olmaz. Böyle kötü Türkçe olmaz. Benim Türkçem ne, <laughs> neden seksen beş oldu? Pardon seksen beş değil. Kaç olmuştu? doksan mı? Ne olmuştu? Neyse. Deneme sınavı yapmıştık da. Onu diyor. Hop. Gol. Yes. Şuradan. Golü izleyin. Golü golü golü. Arkadaşlar ben şu ejderhaların çıkması için gol atıyorum bu arada, haberiniz olsun. Çok güzeller onlar. Şu an burada ıı, buz basmıştım. Görmeyiniz galiba. Biraz zor gözüküyor. Kalite ayarlarıyla oynadığım için, görüntü ayarlarıyla. Görünmez yaptım galiba ben yanlışlıkla boost'u ya. Anlamadım, neyse. Ee, şuradan topu alabilirsem. Ama durabilirim mantıken. Öylesine. Şu an hiç W'ye falan basmıyorum. Sadece geriye falan basabilirim bildiğiniz gibi. Hop. Çok zor arkadaşlar ya. Aşırı zor. Nasıl yapacağım? Ee, video çok uzamasın diye arada bir e, keseceğim videoyu. Arada bir. Arkadaşlar gol yedik ya. üç iki yeniyoruz ama gol yedik. Öyle bir sıkıntımız var da. Neyse.
Hop şuradan şöyle top orada. Arkadaşlar bu görev çok zor ya. Nasıl yapacağım? Neyse sorun yok, yaparım. Aha. Dur, şu aklıma gelmemişti benim. Na na. Onun bakını buldum. Na na na. Arkadaşlar bunu yapmak yasak değil çünkü W'ye basmadım. Hiç ileri vites yaparım. Na na na. Na na na. Yes be. Öyle gol mü olur be? Üf, çok güzel gol atmışım. Çık bakalım. Hop. Dalgalanıyor resmen. Şuradan. Arkadaşlar bu arada şey falan basmadım. Boost bastım. Adamın üzerinden geçiş an çok güzel değil miydi? Neyse. Birazcık sohbet edelim. O sırada ben bir yandan oyun oynayayım. Ee, dediğim gibi YouTuber olana kadar, Dream gibi olana kadar şey yapacağım. Aa, gol yedik. Banana boy. Oğlum böyle isim mi olur ya? Nick mi olur böyle? Neyse. YouTube olana kadar çok şey açmayacağım. Yani arada videoları falan açarım ama çok değil. Facecam açmayacağım. Daha sonra çok fazla canlı yayın çekmeyeceğim. Ee, ama izleyici kapasitemizin artması lazım. Şu an çok düşük izleyicilerimiz. Yani okuldan birkaç arkadaş ıı, abone oldu. Birkaç kişi izliyor zaten. Çok yani attığım videolar en fazla shortslar aşırı fazla izleniyor. O da shortslarda son zamanlarda patlama olduğu için. Şu uzun zaman boyunca video da çekmeye çalışacağım. Shorts da çekmeye çalışacağım ama daha çok shorts çekeceğim. Bu arada e, yeneceğim. M V P olacağım yine. Ya son saniye olmaz. Son saniye olmaz ya. Neyse. Ee, şimdi bu gol attığımda açarım ben. Gösteririm. Gol tekrarını falan. Arkadaşlar asist yaptım. Gol atamadım. Şimdi ıı, onun şey yaptığına bakalım. Altta hatta Fuat Hocam Buhara yazıyor asist yapan.
Şöyle gol atmış ya. Çok da güzel değil. Ama yine M V P olduk. Şimdi geç buraya bir. İyi match. Bakalım ikinci görev neydi? Bakacağım ben. İki saniye. Ha. Free. Ee, ha. Roket olmadan Rocket League. Boost kullanmadan kazanmaya çalışın. He, şimdi öyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Nasıl yapacağım? Onu da farklı bir şeyde yapacağım. Bununla mı yapsam? Yoksa bununla mı? Bu da güzel. Hmm, şimdi bakalım. Aa bak. Şu olur şu. Bu ben bu arabayı çok seviyorum ya. Bu arabanın bende yeri başka. Play um, casual. Arkadan şarkı da açayım arkadaşlar ben bir yandan. <laughs> Sen ararken ben de şarkı açayım. Evet bu. Bunu açtım arkadaşlar. Şöyle bir şarkı. Bunu severseniz bence. Tamam. O zaman başlayalım. Boost'umu bitirmek için yaptım o hareketi. Tamam. Şimdi yapmam. Hmm. Ah. Şuradan. Şöyle alalım topu. Aa, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. Hayır. Oh. Son anda. Burada seven years old diyor ama. Sesimi geçmesin. Kısayım. Tamam. Sesimi geçmedi. Aa, yüz oldu boostum <laughs> ama. Biraz daha kısalım bence. Çok yakınlaştı çünkü. kırk beş iyidir eksi. İyidir bu.
Şimdi arkadaşlar bu arada bana göre ses çok geliyor. Çünkü arkada açık ya. Burası size gelmiyor olabilir. Biraz daha açayım bence sesi ya. Şuradan şöyle. Şuradan alalım topu. Ee, buradan biraz şöyle aldım. Aha gidiyor. Gidiyor. Attı, güzel. Asist yaptık. Bu da iyidir. Aa, benimle aynısı. Neyse. Uf. Çok. Oo, ne oluyor? Neyse. iki bir yeniliyoruz ama sorun yok. Gitsin diye yaptım bu arada arkadaşlar. Bu zaten dümdüz gidiyordum. Bakalım. Şöyle. Aa bak bu da güzel. Bu şarkı da güzel. Ne oluyor ya? üç bir yeniliyoruz. Boost basmadan oynamak aşırı zor arkadaşlar. Neyse. Ooh. Hey yeah, ta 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 ta. I'm begging, begging you. So put your love in your hand out, baby. Şu an bu arada bug oluyor galiba. Kendisi otomatik yapıyor şu şeyi. Bilmiyorum. Neyse. Hayır. Neyse arkadaşlar. on dört dakika olmuş. Biraz daha uzun olabilir. yirmi bir dakika falan. Yani uzun videolar çekeceğim. Ama shortslarda çekmeye bayağı bir shorts çekeceğim yani. Neden? Neyse. Çok fena oldu.
Hey, begging, begging you. Put your love in a hand out, darling. I'm begging, begging you. Hayır. Bu kadar kötü olamaz ya. Neyse arkadaşlar, bu maç bitsin, daha sonra diğer göreve geçerim ben. Evet arkadaşlar, bakayım şöyle. Ee, en komik Rumble mod anıları. Sadece Rumble oynayıp komik veya epik hareketleri derleyin. Tamam, yaparız. Güzeldir. Ee, geç abi. Şimdi burada bizim Rumble'ımız oyun olmadığı için, Rumble gittiği için bu arada şu arabayı seçelim, bu da güzel. Ee, Speed Demon oynayacağız dediğimiz gibi. E, olmadı. Ha tamam, oldu. Tamam şimdi. Ee, Free Play'de birazcık şöyle geri geri oynayalım. Eğlenceli hareketler yapacağım sözde. Bakalım yapabilecek miyim? Uçarım uçarım, takla atarım, bir şeyler yaparım. Ama sizi eğlendirmeye de çalışırım. Onu bile beceremiyorum. Onu bile beceremiyorum. Ah, ne oluyor? Nya nya nya. Arkadaşlar boost'um bir olsun fena oynuyormuşum ben ha. Arkadaşlar bu arada yapabildiğim bir tane güzel hareket var. Göstereyim mi? Hop, o zaman gösteriyorum. Bruh. Neden? Neyse. Şuradan hoppa. Bu top neden bu kadar büyük? Neyse. Arkadaşlar durun, yapacağım. Hoppa. Hoppa. Hop. Şuradaki çizgileri görüyor musun? Hop. Hadi işte. Asist. Anında. Anında asist kralı olacağım ha. Az kaldı. Neyse. Şuradan yeni hareketleri de yapmaya çalışalım. Hoppa. Top sanki biraz daha büyük gibi bana ya. Hayır. Neyse.
Hoppa. Aa arkadaşlar ben çok güzel yapıyordum ya. Ne oluyor şu an? Dur, S'ye değil W'ye basacağım. O hareketi yap, yapmaya çalışacağım. Yapmadan o hareketi ben benim için rahat etmez arkadaşlar. O oyunu oynayamam. O hareket güzel. Hop şöyle. Allah. Ya. Aa tamam, şey yapmayacağız. Ne oluyor şu an? Benimki bir şey oluyor buna. Çok büyük bir top arkadaşlar. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Gol attım. Gol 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 gol. Arkadaşlar bu arada benim yaptığım değişik sesler meme olabilir ileride. Bakın bunu söylüyorum, eğer meme olursa bu videoyu bulun, yorum atın. Bu video önemli video. Unutmayın. Başlık ıı, bakarsınız arkadaşlar. Büyük ihtimalle şöyle yaparım ya. Rocket League'teki görevleri tamamlarım. Buna benzer bir şey yaparım. Ya da Rocket League'teki hazırladığım görevleri yaparım. Büyük ihtimalle. Hmm, şu an derim ya, kesin onu yapacağım ha. Arkadaşlar ben bu arada Türkçe unuttum galiba ya. Bu ne biçim Türkçe? Sanarsın Azerice konuşuyorum ya. Bak doğru dürüst söyleyemiyorum. <laughs> Ne oluyor benim dilime? Ne? Bakın arkadaşlar. Şu sesi meme yapana abone olacağım. Harbiden. Bütün ha, bütün hesaplarıma abone olacağım. Bakın yapıyorum o sesi. Bu sesi unutmayın. yirmi dakika olmuş. Gol gol oh, gol olmadı. Gol gol atmadılar, güzel. Hoppa. Şuradan şuradan şöyle. Bu arada top büyük mü yoksa bana mı büyük geliyor? Niye? <laughs> Arada bir bu sesi yapacağım bu arada. Bulamayanlar için, editörler için, edit yapanlar için, artık Türkçem bozulduğu için doğru bile söyleyemiyorum. Edit yapan arkadaşlarımız için o sesi arada bir yapacağım, zor bulmasınlar diye. Mesela tekrar yapıyorum arkadaşlar.
Bu. Nya nya nya. Bunu da yapabilirsiniz. Bence nya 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 daha iyi. Onu yapın. Eğer e, bakın böyle en fazla izlenen kısım burası olursa yorumlara yazın. Bakacağım. Belki ileride de olabilir, şu anda olabilir, bilmiyorum. Yorumlara yazın. Bakacağım, yapacağım. Yapacağım derken ne yapacağım ben de bilmiyorum. Yani bir sizin istediğiniz videoları falan çekerim, bilmiyorum. <laughs> Ha, kanala abone olacağım. Doğru. Sizin kanalınıza abone olacağım. Ama siz de benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Değilseniz olmam. Abone için abone. Takas yapıyoruz. Ama bu biraz mantıksız bir takas. Abone için abone biraz değişik bir cümle oldu. Neyse. Bu ne? Bu hangi bayraktı? Neyse. Uy uy. Uy şey oldu. Bakın bunu da şey yapabilirsiniz mi? Gelecekteki ıı, edit yapan arkadaşlarım için, meme yapan arkadaşlarım için söylüyorum. Bunu yapın. Nya nya nya. Bunu yapın. Bunu yapmazsanız harbiden <laughs> çok üzülürüm ya. İleride böyle görmek bu gülüşü çok güzel olur. Umarım olur yani. Böyle bir meme. Ama kanalın adını isterseniz belirtin ama bence belirtin kanalın adını. Belirtmeseniz de olur ama. <laughs> O edit yaparken. E çünkü yani biz de abone kazanmaya çalışıyoruz. Neyse. Şu maç bir bitmedi abi ya. Bir bitmedi şu maç. Hoppa. Hop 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 hop. üç iki yeniyoruz en azından. Ama gol yersek berabere kalacağız. O yüzden bir sıkıntı olur. Falan. Bu arada ıı, Speed Demon daha iyiymiş Rumble'dan ya. <laughs> Speed Demon Rumble olsa çok güzel olur arkadaşlar. Dünyanın en iyi şeyi olur. En iyi şeyi. En iyi etkinliği yani. Cümleyi bulamadım da yine. Türkçem gitti. Ne oluyor ya? Aman geçer. Hoppa. Hop. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda size bir şey söyleyeceğim. Bu görev de bitsin. Yarın da ister kaç like geldiğine göre, çok like gelirse yorumlarda e, verdiğiniz görevleri yapacağım. Eğer az like gelirse de ve yorum gelirse de az, e, yine kendim hazırlayacağım. Ama bu sefer böyle bunlar gibi olmayacak. Çok heyecan falan olmayacak. Ve pum! Aa, gol atabilirdim orada. Neyse sorun yok. Yine yapacağım.
Tamam. Exit to main menu. Ve geldik videonun sonuna. Zurnanın zırtları yere. Şimdi bir sonraki videoda neler olacağını e, söyleyeceğim ve size o videonun sonunda söyleyeceğim şeyi söyleyeceğim. Ne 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 arada yapacağım demiştim ya onunla. Ee, ilk önce videonun sonunda söylediğim şeyleri söyleyeceğim. Arkadaşlar size şunu itiraf etmem lazım. Bunları ben hazırlamadım. Bunları ChatGPT'ye yaptırdım. Yani evet yapan bendim ama yani görevleri hazırlayan ChatGPT. Çünkü video fikri bulamamıştım. Ve Rocket League çekmek istiyorum. Yani zaten ben yazsam bir milyar tane yazı yanlışı olur. O yüzden bir yandan da daha mantıklı oldu bence. Neyse. Bir sonraki videoda da ya bunu çekerim ya da farklı bir şey çekerim, bilmiyorum. Yorumlarda en çok ne gelirse onu çekeceğim. O zaman adios amigos.